Evet, Pegasus Airlines'ın P C on yedi yirmi dört uçuşunun Ankara Bükreş Flight Trade'inden canlı olarak izleyebiliyoruz. Tabii ben böyle oynatıyorum. Aircraft B otuz yedi, e, yedi yüz otuz sekiz demiş. Şu an yedi yüz yetmiş beş fitte yüz kırk beş knots'ta gidiyor. Hedefimiz maviyle işaretlenen yer. Eşim şu an bu uçakta. Ben de takip ediyorum. Tabii şu an uçağın gölgesi biraz daha ileride. Uçağın gölgesini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Evet, şurada. Solda gördünüz. Evet, şu an inişe geçti. Uçak gölgesiyle birleşecek. Anam tarlaya indi, indi gibi gösteriyor. <laughs> Tabii burada şu an iki yüz fit yükseklikte hala. yüz yirmi beş fit. yüz fit. Ve indi. Geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun Corina. Bakalım ne yapacak uçak? Nereye gidecek? Sola gir, sola gir. Güzel bir uygulama. Eşiniz, dostunuz veya hani bineceğiniz bir uçak varsa buradan takip edebilirsiniz. Ben öylesine uğraşırken neden bunu başkaları da bilmesin noktasına geldim. Ondan dolayı sizinle de paylaşmak istedim. Flight Trade yirmi dört. Bu bütün uçakları, şeyleri takip edebiliyorsunuz. Bütün uçuşları. Hani, e, numarası varsa numarayla direkt aratabiliyorsunuz. Güzel bir uygulama bence.
Böyle dönüyorsunuz. Şöyle bakalım. Şuradan da bakabiliyoruz. Tabii şu an hani haritadan göstermek de isteyebilirim. Şöyle. Arrive. Şu an kırmızı bizim uçağımız yaklaştı. Sanırım kapıya yaklaşacak bir tane. Şuradan üç B View'a girdiğimiz zaman reklam izlet diyor. Şu an reklam izlemeyelim. Araya reklam almayalım. Tabii şey, ücretli de her şeyi verebiliyor burada size. Ne anlamda? Ee, mesela ben burada girdiniz. Can Özdemir diyor. Uçağın şeylerini, bilgilerini, yaşını falan tabii ücretli olarak şeyde veriyor. Ücretli versiyonda veriyor. Bu şekilde. Uçağın resimleri varsa uçak hakkında da tam bilgiler alabiliyorsunuz. Bütün yolculara geçmiş olsun diyoruz. Bir can şey yayın, bir yayının sonuna geldik. Görüşmek üzere.